Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. En son arkadaşlar görmeyeli on bin kupa yapmıştım ben. on bin beş yüz doksan dört kupayım. Arkadaşlar karakterlerimi göstereyim ben size böyle. yirmi dokuz karakterim var. İnşallah bir karakter daha çıkar ya da iki karakter. Ondan sonra
Soul is mine.
azıcık kısalım sesini.
Bringer of doom.
Ses efektlerini kapatmadım çünkü. Ben şimdi hemen bir maç atayım arkadaşlar. Ondan sonra da hemen sekiz biti alırız. sekiz bitle oynarız. İşte karışık.
Have much fear. Mortis is here.
Aa, ben bu ses efektlerini kapamamışım. Kapayım hemen. Nerede? Ama çok ses geliyor değil mi size? Evet, sesimi kısık.
Dash and destroy.
Oh. Gel bakalım buraya. Çakmak atayım. Pem pem abla. Şöyle bir tane vurayım.
My excellence is undeniable.
Yeni çıktı bu bana. Çok hızlı kapattı.
No!
Yok ya. Neyse ama şey oldu değil mi? İki kupa geldi değil mi? Üç kupa ya. Neyse tamam.
Have much fear.
Bir, size bugün bir büyük kutu açacağız.
Mortis is here.
Hmm.
I just want your autograph.
Dur dur kapatayım hemen ayarlarını. Bir dakikalığına bir şeye bakacağım. Orada bu kulübe katılabilirsiniz arkadaşlar. Erdem Buğra diye bir tane kulüp. C C Kayra var. C C Kayra C C var. Onu tanıtayım en yüksek kupadan. Ondan sonra başkan var Buğra on yedi on yedi. Ondan sonra Burak sıfır sıfır var. Bu da benim hesabım aslında. Pro hesabı. Bu da bu da başkasının hesabı. Pro Buğra. Bu da başkasının hesabı. Mal hesap dedi. O da başkasının hesabı. Ee, size özel gereken kupa on iki bindi. Hadi ben on bir bin kupa yapayım hesabı. Ya da ya. Ya da şey yapayım, durun. Ezikler gelmeyin kulübe yaptım. Ee, hem de geleni başkan yardımcısı yapıyorum. Alın bakın. Yapayım hemen. Gerçekten kalıyor bu arada. İnanın bana.
Kıdem üye ve direkt oyuna gelenleri başkan yardımcısı yapıyorum. Kıdem üye. Ama onları başkan yardımcısı yaparsın. Yanlışlıkla tıkladım diyelim. Buraya tıkladım. Buraya da tıkladım. Buraya da tıkladım yanlışlıkla. Ve işte. Evet arkadaşlar, bir, e, karakterle oynayalım. Büyük kutumuz var bu videoda bir tane. Hop. Orada bilgisayarla oynamak çok zor. Bilgisayarla oynadım ben. Hop. Çünkü bilgisayarla oynamak aşırı zor. Bilgisayarla oynamak. Ay oynamak aşırı zor. Ya öldüm ya. Neyse şey verecek mi bana? İki tane verdi. Şimdi kaç tane oluyor? seksen. İşime yarar abi. Colette'de de oynadım ben. Stüdyoya girelim abim. Herkesten, herkes yani. Bütün savaşlardan bir maç oynayacağım. Stu bilgisayarla oynuyorum arkadaşlar. Stu'yu falan. Bu hesap bilgisayarda da var arkadaşlar. Bağladım. Çok zor bilgisayarla oynuyorum. Mouse'suz oynuyorum bir de. Mouse'suz almadım mouse'u. Aslında evde vardı orijinal bir tane kulaklıkta takmıyorum. Çünkü arkadaşlar Brawl Stars'ı şey deniyorum yani nasıl geliş gelişmek için ilk defa bilgisayardan oynadığım için gelişmek için daha mouse falan yapmadım. Yani, aman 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 aman. Yani çat diye vururum. Stu gelecek misin reis? Şöyle şu aksesuarı koyalım. Tamamdır. Bir kişi. İki kişi kalsın hadi ya. Yes. Allah Allah. Allah gidiyorduk. Ben oraya gitmeyeyim en iyisi. Şuraya şöyle şunu kuralım. Hop. Hemen durdurdum. Ve sekiz tane verdi. seksen sekiz oldu. Ve ve bin altı yüz kupa olduk. Biz şurada da bir tane oynadık. Ben Barley ile oynamak istiyorum bir de. Barley nerede galiba? Barley ile bir de Bo'yla oynayalım. Bo'yla oynayalım. Bo. Aktım Bo'yu çok güzel söylüyor. Bo'yu çok güzel söylüyorum bence. Bo.
Bu ayam. Yakışıklı bu. Dın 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 yakışıklı bu. Siz orada gittiniz, ben hemen hemen oğlum şu duvarın içine atarsam ne olur? Hayır, tam buraya. Şöyle geniş bir tane ha. Dur, hayır hayır hayır. Onun gibi duvar yok mu şöyle hani? Bütün duvarı kaplayacak. Çok merak ediyorum. Yok mu şöyle kaplayacak? Dur dur kardeşim, ölmeyin. Ölmeyin abi ya. Evet arkadaşlar. Ay öleceğim öleceğim. Hop. Çat diye vurdum ona. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Allah. Hayır hayır hayır, gel buraya. Evet. Evet arkadaşlar. Buradan da sekiz kupa aldık. Evet arkadaşlar, buradan da aldık. Ama arkadaşlar Allah. Evet arkadaşlar, ben buradan hemen bir karakterim böyle. Evet arkadaşlar, bu sefer ben şeyi alayım yine. yirmi versin. Bir tane büyük kutu açalım size. Video sekiz dakika olmuş. on, on, on dakika olsun, kapayacağım, hemen yapalım ben. Arkadaşlar ben videoyu durdurup e, bir maç atayım arkadaşlar. Ondan sonra sizlere bir maç atarız. Ve büyük kutuyu açarız ve ondan sonra kapatırım videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben kapıyorum kaydı. Açacağım birazdan. Allah. Açacağım birazdan. Şu stüdyoyu yine bir şey yapıp dört yüz yirmi yapıp bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ee, hemen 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 hemen. Arkadaşlar ben hiçbirini yapamadım. Çok zor geldi.
Gel bu bir. Şimdi bu iki. Oo, bu iki. Oo. Bu da üç kardeş. Bu da üç o zaman. Köşeye saklanıyorlar. Hop. Ha, ben gidiyorum ya. Nereye saklandın ki? Çıkartmayacağım kardeşim seni buradan. Nereye saklandın ya? Bu bir. Bu iki. Ya burada yok musun? Ben de deminden beri buraya bakıyorum. Piper'ın da yeni çıktı bu. Hmm, çat. Sonra ultimi doldurmam lazım. Ultim çok işe yarayacak. Çünkü alan yavaş yavaş kapa. Neye başladı diyecektim son anda. Neyse bak kaç olmuş? üç, dört yüz doksan sekiz. Hemen hemen hemen. Bu arada karakter alma şeyi çok güzel olmuş. Kaç veriyor? Yeter değil mi ya? Tamam tamam. Kaç? sekiz oluyor değil mi? Yes. sekiz oldu. Ben boğuyu alayım bay. Oğlum on bir dakika oldu. Ben yine durdurayım bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yaptığım görevi de ödül avını yaptım. Hemen kaç kutu gelecek? İki kutu gelmesi lazım. Ya da bir, bir kutu hemen bir, bir kutu açalım arkadaşlar. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Burada da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha videonun daha çok video gelmesini istiyorsanız videoyu like atın, kanalıma abone olun. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.